İsrailli sözcü Yahudiler için Yunan adalarını satın almayı önerdi. Almanya için alarm zilleri çalıyor. Ukraynalı mülteciler büyük tehlike. Türkiye modernize etti. Tek atışla gemiyi ikiye böldü. Tüm şirketler için trilyon dolarlık fırsat. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. İsrailli politikacı savaş zamanında Yahudiler için sığınak olarak Yunan adalarını satın almayı önerdi. İsrailli bir politikacı savaş durumunda Yahudi halkı için başka bir demir kubbe oluşturmak üzere Yunan adalarını satın alma fikrini ortaya atarak Yahudi halkının iyiliği için Yahudi Ulusal Fonu'ndan gelen parayı kullanarak Yunanistan'daki adaları satın almak için bir girişim başlattı. Maariv'de yayınlanan habere göre İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz liderliğindeki Kahol Lavan Partisi'nin sözcüsü Avri Steiner, bu fikri Yahudi Ulusal Fonu'nun bir yan kuruluşunun yönetim kurulu toplantısında önerdi. bin dokuz yüz altmış yedi Orta Doğu Savaşı'ndan sonra yasa dışı olarak işgal edilen Batı Şeria'daki Filistin topraklarını satın almak için kurulan J N F'ye ait bir şirket olan Himnuta'nın yönetim kurulu üyesi olan Steiner, Perşembe günü Himnuta Yönetim Kurulu toplantısında Yunan adalarının satın alınmasının İsrail vatandaşlarını felaket veya savaş durumlarında tahliye etmek için bir seçenek olarak tartışılması gerektiğini söyledi. Maariv'e konuşan Steiner, İran'ın İsrail'e ulaşabilecek üç binden fazla balistik füzeye sahip olduğunun ortaya çıkması ile ilgili olarak bu füzelerin İsrail topraklarına vurabileceğine dair yabancı yayınların ardından ortaya çıkan bir proje, dedi. İsrail'in merkezindeki tatil beldesine ve iki bin altıda İsrail ile Hizbullah arasındaki otuz üç günlük savaşa atıfta bulunarak ikinci Lübnan Savaşı'nda füzelerin Netanya'ya kadar ulaştığını gördük ve bugün daha güneye ulaşabilirler, dedi. Geldiğim noktada buna nasıl çare bulabiliriz? Büyük bir nüfusu tehdit eden olası bir senaryoda ne yaparız sorularına yanıt aradım. iki bin on iki yılında Yunanistan'ın Yunanistan Cumhuriyeti Varlık Geliştirme Fonu'nun ülkenin borcunu azaltmak için elli yıla kadar kiralanabilecek kırk ıssız ada ve adacık tespit ettiği bildirilmişti. Steiner, Haaretz'in gerçeküstü olarak adlandırdığı planından söz etti. Yunanistan'da İsrail'in satın almak ve altyapı oluşturmak için uygun olan kırk boş ada olduğunu iddia etti. Bu ihtiyaç anında kullanılabilmesi ve insanların kurtarılabilmesi için, dedi. İsrailli politikacı daha sonra egemenliği İsrail'e devretmek için Yunan hükümetiyle bir çerçeve oluşturmanın mümkün olacağını da sözlerine ekledi. Sadece adalar olmak zorunda değil, benim fikrim boş arazi satın almak ve başka bir demir kubbe oluşturmak, dedi. Haaretz'e göre bu teklif İsrail dışında arazi satın almakla yükümlü olmadığını söyledikleri J N F'nin amaçlarına aykırı olduğunu belirten yönetim kurulu üyelerinin çoğunluğu tarafından reddedildi. J N F, bin dokuz yüz birde Yahudi yerleşimler için Osmanlı toprağı olan Filistin'de toprak satın almak ve geliştirmek için kurulmuş, kar amacı gütmeyen bir organizasyondur. Kuruluşun amacı arazi edinimi adı verilen daha büyük bir projenin parçasıydı.
İsrail'deki ve dünyadaki Yahudiler genellikle J N F'nin dünya çapındaki ünlü mavi kutularında toplanan bağışlar şeklinde bu çalışmaya katkıda bulunuyor. Almanya için alarm zilleri çalıyor. Ukraynalı mültecilerin yaydığı büyük tehlike. Almanya'ya gelen Ukraynalı mülteciler nedeniyle Alman kamuoyu alarm vermeye başladı. Süddeutsche Zeitung portalına göre ülkeye her gün Kiev yönünden yaklaşık on beş bin kişi geliyor ve bu akışın görünürde sonu yok. Bu durum şimdiden birkaç ciddi sorunu ortaya çıkardı. Ukraynalıların kabulü ve yerleşimiyle ilgili tüm kaygılar doğal olarak kaderlerine terk edilmiş hissetmeye başlayan Alman belediye yetkililerinin omuzlarına düştü. Mülteciler için hastane yatakları aramak, çeşitli tesisleri yaşam alanlarına dönüştürmek ve ayrıca tuvalet kapları satın almak zorunda kalan yerel yönetimler tüm bunları şehir bütçelerinden pay ayırarak yapmak zorunda. Durum o kadar büyüdü ki Almanya, Ukrayna'dan mültecilerle dolu trenlerin kalkışını askıya alma talebiyle Polonya ile bile görüştü. Bu olay on dört Mart'ta Polonya İçişleri Bakan Yardımcısı Pavel Szefernaker tarafından televizyon kanallarından birinin yayınında duyuruldu. Almanya geçici barınaklardaki Suriyeli, Afgan ve Afrikalı aileleri çıkarmaya başladı. Danimarka ise Ukraynalı mültecilere yer açmak için Suriye artık güvenli diyerek yüzlerce Suriyeli mültecilerin oturma iznini geri çekti. Rusya Bilimler Akademisi Avrupa Enstitüsü'ndeki Alman Araştırmaları Merkezi'nde araştırmacı olan siyaset bilimci Alexander Kamkin'in Ukraynalı mültecilerin hem Alman ekonomisine hem de Almanya'daki sıradan insanların güvenliğine ciddi bir tehdit oluşturacağını söyledi. Derinden ve sessizce daha büyük ölçüde bir kaygının geldiğini belirten uzman, Almanya'daki resmi politikacılar göçmenlik politikası hakkında sadece konuşuyorlar ve sadece doğrudan sahada sıradan insanlar veya belediyelerin taban liderleri mültecilerin kabulü ve dağıtımına dahil oluyorlar ve bunun tüm sosyal alan üzerinde muazzam bir yük olacağını görüyorlar diye açıklıyor. Ciddi sorunlardan biri de Almanya'ya geldiğinde gösterilen herhangi bir yere yerleşen Suriyeli mültecilerin aksine Ukrayna vatandaşlarının başlangıçta istedikleri yerde kalma haklarına sahip olmalıdır. Devlet onları ancak yardım için başvururlarsa kaydedebilir. C S U bölgesel grubunun lideri Alexander Dobrindt, federal hükümetten Ukrayna'dan gelen mültecileri mümkün olan en kısa sürede kaydetme yükümlülüğü getirmesini talep etti. Ancak şu ana kadar bu çağrılar sonuçsuz kaldı. Başka bir deyişle Alexander Kamkin, yaklaşan krizin Orta Doğu'dan gelen mültecilerin neden olduğu krizden çok daha ciddi olabileceğini söylüyor. Kamkin, bazı tahminlere göre bu yılın sonuna kadar birkaç milyon kişi Ukrayna'dan Avrupa Birliği'ne gidebilir. Bu nedenle elbette bu güçlü bir göç sorunudur ve ölçeği açısından muhtemelen iki bin on beş iki bin on altıdaki ünlü göç krizini bile geride bırakıyor. Ve burada elbette Alman makamları ve doğrudan sahada yaşayan sakinleri endişelerini dile getiriyorlar. Ne de olsa Alman ekonomisi gibi üçlü bir ekonomi için bile bu kadar çok sayıda mülteciyi yerleştirmek, donatmak ve bir tür iş bulmak o kadar kolay değil dedi. Aynı zamanda ona göre gelen Ukraynalılar Almanya'da gerçek baş belası olmaya başladılar bile.
Mart ayının başlarında bir grup Ukraynalı mülteci Hamburg'daki otobüs deposunda otobüsleri parçaladı ve Berlin'de bir Ukraynalı, Rus kökenli Alman olduğu ortaya çıkan bir metro tren sürücüsünü darp etti. Orta Doğulu mülteciler ulusal ve kültürel gelenekler için tehdit olarak görülürken burada kamu düzenine yönelik en büyük risk Rusya-Ukrayna ihtilafının Almanya'ya taşınmasıdır. Yani hepsinden önemlisi hem yetkililer hem de kolluk kuvvetleri Hannover'daki bir yerlerde Kürtler ve Türkler arasında defalarca olduğu gibi siperler arasında savaşlar olacağından korkuyorlar. Bir yanda Ruslar veya Rus kökenli Almanlar, diğer yanda Ukraynalı mülteciler arasında duvardan duvara savaşlar da olabilir. Dolayısıyla bu bağlamda Ukraynalılar Orta Doğu'dan gelen göçmenlerden çok daha tehlikeli olabilir diye özetliyor Kamkin. Türkiye'nin modernize ettiği Pakistan Agosta doksan B denizaltı tek atışıyla gemiyi ikiye böldü. S T M firması tarafından Pakistan Deniz Kuvvetleri için modernize edilen Agosta doksan B sınıfı denizaltı P N S M Hamza, hizmet dışına ayrılmış bir fırkateyni tek torpido atışıyla tam isabetle vurarak batırdı. S T M ana yükleniciliğinde gerçekleştirilen Türkiye'nin ilk denizaltı modernizasyon ihracatı Pakistan Agosta doksan B denizaltı modernizasyonunda göz dolduran bir başarıya imza atıldı. Pakistan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından iki yılda bir düzenlenen ve bu yıl on yedi Şubat on üç Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında icra edilen Sea Spark iki bin yirmi iki taktik tatbikatında belirlenen çeşitli hedeflere fiili güdümlü mermi ve torpido atışları yapıldı. Fiili atışlardan bir tanesi de Pakistan Agosta doksan B denizaltı modernizasyonu projesi kapsamında modernize edilen ve yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Pakistan Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilen P N S M Hamza denizaltısı tarafından icra edildi. S T M'nin milli mühendislik kabiliyetleriyle donattığı P N S M Hamza gerçekleştirilen harp torpidosu hücumunda D M iki A dört torpido atışıyla hizmet dışına ayrılmış bir Tarık sınıfı gemiyi tek torpido atışıyla tam isabetle vurarak imha etti. Heyetler tatbikatı S T M tarafından dizayn ve inşa edilerek iki bin on sekiz yılında teslim edilen Pakistan Denizde İkmal Tankeri P N S Moav'ından takip etti. Padyum projesi kapsamında S T M ana yükleniciliğinde değiştirilerek denizaltıya başarıyla entegre edilen Entegre Sualtı Komuta Kontrol Sistemi, Silah Kontrol Sistemi, Sonar Sistemleri, periskoplar, elektronik harp, radar, gemi veri dağıtım sistemi, S T M Dengiz Elektronik Harita Görüntüleme ve Bilgi Sistemi, konvertörler, dümen sistemi ve soğutulmuş su sisteminin sorunsuz şekilde çalışarak atışı gerçekleştiren P N S M Hamza denizaltısının faaliyeti başarıyla sonuçlandırması, S T M'nin ulusal ve uluslararası denizaltı üretim ve modernizasyonu konusundaki yetkinliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Dost ve kardeş ülke Pakistan'dan uzun süredir başarıyla projeler yürüten S T M, geliştirdiği karşılıklı güven ve işbirliğiyle Türk savunma sanayinin ihracat faaliyetlerine önemli katkı veriyor.
S T M, Pakistan donanması için tasarladığı Türkiye'nin en büyük tonajda askeri gemi inşa projesi olan Pakistan Denizde İkmal Gemisi P N S Muavin'i Karachi'de inşa ederek teslim etti. Bu projeyle yirmiye yakın Türk firmasının dolaylı olarak ihracat yapmasını sağladı. Rusya'dan kaçanların yerini Türkiye alabilir. Trilyon dolarlık fırsat. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Türkiye'nin ihracatının sekteye uğramaması ve yeni rotalar açısından Ankara'da önemli bir forum gerçekleşti. Ankara'daki Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'na Afrika nüfusunun yüzde seksen ikisini oluşturan kırk bir ülkeden yedi yüz kırk bir firma yaklaşık bin temsilciyle katıldı. Bu temsilciler Türkiye'den iki yüz seksen üretici ve ihracatçı firmayla bir araya geldi. bir buçuk milyara yaklaşan nüfusu, yıllık bir trilyon doları zorlayan ithalat potansiyeliyle dikkati çeken Afrika'daki firmalarla önemli işbirliği anlaşmaları imzalandı. Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu Utku Bengisu, Türk firmalarının Afrika'da daha çok bağlantılar kurmasını ve Afrika'ya olan ilgilerinin artmasını sağlıyoruz. Afrika'nın yıllık bir trilyon dolara yaklaşan bir ithalatı var. Bu ithalat aksına baktığımızda Çin, Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan, Güney Afrika ve Avrupa Birliği ülkelerinin çok yoğun pay aldığını görüyoruz. Biz bu insanları Türkiye'ye davet ettik ki artık masada yeni bir seçenek olarak Türk malları olsun. Afrika nüfusu çok artıyor. Türkiye'nin üç yüzü aşkın organize sanayi bölgesi var. Son yirmi yılda sanayimizin geldiği nokta tartışılmaz. Çok büyük atılımlar yaptık. Yüksek teknoloji ürünleri de üretiyoruz. Bu tecrübemizi de Afrikalılarla paylaşarak onların sanayileşme yolculuğunda da ana katkıyı veren ülke olmak istiyoruz, dedi. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Mustafa Gültepe, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın hasar tespitini yaptık. Batılı markaların boşluğunu Türkiye dolduracak. Batılı markalar oradan çekildiği için normalleşmenin başlamasıyla birlikte hazır giyim firmalarımıza Rusya'da yeni fırsatların doğacağına inanıyorum. Ortaya çıkan boşluğu Türk markaları dolduracak, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.